Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda okx ve Bybit borsasında bulunan Bybit'te ikili varlık madenciliği, OKX'te de ikili yatırım olarak adlandırılan getiri türünden bahsetmek istiyorum. Burada okx ve Bybit borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linklere tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyorum. OKX'ten girmek için Earn'den ikili yatırım sekmesine tıklamanız gerekiyor. Buraya girdiğimizde BTC ve USDT kazanmak için BTC yatırın. Burada da USDT ve BTC kazanmak için USDT yatırın. Yani BTC yatırıp sonrasında da fiyatın belli bir aralığın altında ya da üstünde olursa o senaryoya göre BTC ya da USDT kazanılabilecek yatırım türüne verilen isim ikili yatırım. Burada da aynı şekilde USDT yatırıp diğer iki varlığı kazanabiliyorsunuz. Burada örnek ile anlatıyor olacağım. Şimdi burada Bitcoin'in güncel fiyatı şurada görüyoruz. 42.571. Bu 42.571 de burada görüyorsunuz getiri oranları değişiyor ara ara. Ben burada 43.000 üzerinden hesaplama yapacağım. Şuradan şurayı açtığımda güncel fiyattan aldığımda şu kadarlık Bitcoin'e karşılık geldiğini görüyorum. Şuradan 11 gün boyunca yatırım devam ediyor. Şuraya katıl dediğinizde şurada varlık tarihi, varış tarihi, vade tarihi şeklinde görüyorsunuz. Şimdi ben buraya 500 dolar değerindeki Bitcoin'i yatırıyorum. Buradaki hazırladığım tabloyu da güncellemek istiyorum. BTC ile giriş yaptık. Bitcoin'in 43.000 olduğu senaryoda küçüktür, büyüktür şeklinde görüyoruz. Buradan 43.000'den küçük olursa yatırdığınız Bitcoin'e karşılık bu kadar Bitcoin'iniz artmış oluyor. Burada 11.700 şeklindeydi. Şuraya tıkladığımda da toplam 500 dolara karşılık gelen Bitcoin yatırmıştınız. Eğer 43.000'in üzerine çıkarsa da 518 dolar kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde. Yani siz giriş olarak, hatta şurayı da 42.500 diyelim burada. 42.500 ile giriş yapıyoruz. Eğer Bitcoin 11 gün sonra 43.000'den küçük olursa yatırdığımız Bitcoin miktarından fazla Bitcoin kazanmış oluyoruz. Eğer 43.000'den büyük olursa da yatırdığımız Bitcoin'e karşılık gelen dolarından fazla coin kazanmış, dolar kazanmış oluyoruz. Yani burada 500 dolara karşılık gelen dolar ile giriş yapmıştık. Bize 518 dolar değerinde dolar USDT vermiş oluyorlar. Buradaki ikinci senaryo da yine 43.000'lik 43.000 durumu referans alarak devam ediyorum. Şurada görüyorsunuz 102. Burada da USDT ile giriş yapıyoruz. 500 USDT ile giriş yaptığımızda şuradan eğer 43.000'den küçük eşit olursa 0.119 Bitcoin kazanmış oluyoruz. Eğer şuraya geldiğimde 500 dolarla giriş yapmıştık. 43.000'den büyük olursa da 515 dolar kazanmış oluyoruz. Burada 500 dolarla giriş yaptığımız durum. Burada aynı şekilde Bybit'te de daha fazla seçenek var. BitToken, AVAX ve DOT gibi Şurada Link, Luna, Mana, Sol, Uni gibi tokenlar içinde ikili madencilik yapılabiliyor. Burada APY oranlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Burada okx borsasında şu şekilde geldiğimde örnek olarak 500 doların karşılığı olan Bitcoin ile giriş yaptığımda burada giriş miktarım bu kadar Bitcoin. Benim eğer 43.000'den küçük olursa bu kadar bit kazanıyor olacağım. Eğer Bitcoin fiyatı yükselirse ve 43.000'in yukarısına çıkar ise de bu Bitcoin yerine, yatırdığım Bitcoin yerine 518 dolar, burada giriş fiyatım 500 dolardı. 518 dolar kazanmış oluyorum. Burada da aynı şekilde USDT ile giriş yapıp küçük eşit olursa Bitcoin'e çevriliyor. Büyük olursa da bu 500 dolarım 515 dolar olarak hesabıma geliyor. Burada geldiğimizde kayıt dönemi, işlenen faiz, vade tarihi ve varış tarihi olarak görebiliyorsunuz. Burada soru cevap kısmında da nasıl hesaplanır, kazançlarımı ne zaman alabilirim, vade tarihinden UTC 10.00'da otomatik olarak fonlama hesabınıza alırsınız. Dağıtım 24 saat kadar gecikebilir. Hesaplamasıyla alakalı bir formül var. Bu formüle göz atabilirsiniz. Ben burada bir tabloda net olarak anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. okx borsasında daha uzun süreli yatırımlar yapılıyor. Bu Bybit'e geldiğimizde de bir gün süreyle yatırım yapıldığını görüyoruz. Örnek olarak şurada USDT, buradan 500 USDT ile girdiğimizde eğer bir gün boyunca buradan fiyatı yukarı çıkar ise getirimizin 5 dolar olduğunu görüyoruz. Burada da 0.0017 ETH olarak bir getirisinin olduğunu görüyoruz. Yani burada Bitcoin ile girdik ve Bitcoin'in yaptığımız tercihe göre Bitcoin sayımız artabilir ya da giriş yaptığımız Bitcoin'in karşılık geldiği USDT miktarının artmış olduğunu görüyoruz. Bu okx ve Bybit borsasındaki bu ikili yatırım, ikili madencilik sayfalarını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.